Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Dijital Sirk'in 2. bölümünü izleyeceğiz.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
İzledim ben bunu bir zahmet.
Pomni. Pomni.
Pomni.
Pomni.
Ki şu an sesimi
Pomni.
Pomni.
yapamıyorum.
Pomni.
Pomni. Pomni.
Niye?
Pomni.
Ayakta uyandı da.
Merhaba. Hayır, hayır. Kane! Kimse yok mu? Yardım edin. Lütfen. Hayır, yardım edin.
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Ne oldu bak şimdi. Soyutlanacak, rüya çıkacak. Ay, uyandı.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu? Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım. Uyandın demek. Umarım iyisindir çünkü dün biraz hareketliydi.
Ha, hareketli.
Demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum. Senin yerinde kim olsa öyle yapardı.
Birinci bölümü biliyor.
Korkmuştun sonuçta. Yani hiç kafana takma. <laughs> Her şey yolunda.
Ha.
Neyse bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Bakalım.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz. Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış.
Oh.
Aman ne yazık. Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Ah.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Evet.
Hem de ne yapış yapış.
Şekerler.
Kulağa
Küfür olmasın demiştim de.
bir geliyor.
Baba, iki sansürümüz var.
Yok.
Zooble bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve %57 daha sürükleyici olacak.
Oo, çok güzel.
Yeni güncelleme ha? Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Evet, kalsın.
Yarışa katılın.
Oo, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
İyi ki sansürümüz var.
Yani burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
Oo. Lafile bakın bir şekerden. Kapı da şekerden. Dondurma. Dondurma atmışlar lan. Dondurmaya bakın.
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Evet, burası büyüleyici.
Bakın bu prenses.
Aa, sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Evet Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
<laughs> Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çocuk değilim. Beni neşelendirmeye çalışma.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Uuu, vahşet.
Zaman kavramımı yitirdim. Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz. Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Ah lütfen. Bana Lou de.
Oldu Billu.
Ön koltuk benim. Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür. Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler. Size güveniyoruz.
Ekiple birleştikler bir bölümden sonra. Gittiler.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Ne diyor bu ya?
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Aa,
Hemen gevşemeyin beyler.
Peşinize adam taktılar.
Peşimize adam takmışlar.
Peşinize adam taktılar. Kaçırmayacaksınız yani.
Evet hadi.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın.
Ne?
Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Ah! Ne yapıyor lan? Onu öldürmeye çalışıyor.
Jax!
Heh, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Pomni yakala!
Aha, buldum. Pekala Pomni, sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Dalga mı geçiyorsun?
Geçiyor ya.
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Her
Aha! Yakaladım.
adamı yendiler.
Kollarım fazla kısa!
Salak.
Kabani ayakkabı. Anneler günü.
Çok inatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Oo yapalım. Şimdi kazanalım.
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
Oo, işte şimdi başlıyoruz. Sen Kurdele peşlerine düş.
Ama bunu
Çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak ve hemen buraya gel.
Aa, evet, doğru.
Herkes iyi mi?
Tekrar eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Hey Gangle, onlara toslasana.
Ne?
Onlara toslayamayız. Pomni hala orada.
Yap hadi, zevkli olacak.
Burada neden bu kadar çok bıçak var?
Yoksa küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Oo yaptı.
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz?
Küfür et.
Bunlar kafayı yemiş lan. Bakalım buna ne diyecekler.
Küfüre girecek.
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Kafasına girecek.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Nereye gitti?
Hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
Arabanın içine. Şimdi altı düşüyorlar. Şimdi ne oluyor? Bak şimdi ne olacaklar?
Tüm bunlar senin suçun.
Çikolata neyle düşüyorlar arkadaşlar. Ah gitti. Şimdi sınırı geçecekler. Sınırı geçiyorlar. Geçtiler sınırı. Sınırı geçtiler.
O bakın pat. Arkadaşlar bakın pat diye düştü.
Beyler!
Beyler diyor bir de. Kimse yok.
Merhaba. Kimse yok mu?
NPC'ler. Ne oluyor? Sinirlenmeye başladı. Jumpscare gelinebilir o. Gelecek mi bilmiyorum. Biliyorum şaka. Gelmeyecek. Aa, çocuk düştü. Çocuk değil. Çocuk değil o. Büyük.
Neredeyiz biz? Bunlar ne böyle?
Emin değilim. Ama sanırım harita dışına çıktık.
Harita mı?
Harita dışarı çıktılar.
Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
Bilmiyorum. NPC olmadığımızdandır. Belki.
NPC mi?
NPC
Neyin kafasını yaşıyorsun? Kimsiniz siz? Peki ben kimim?
düş. NPC'sin.
Annem nerede?
Bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi? Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Tamam, bekle. Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı.
Yani bir
Öyle değil mi?
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
NPC. Ay ne oluyor?
Neyi bekliyorsun dostum? Old Spice duş jeliyle güne ferah başla.
Reklam. Devam ediyoruz.
Ay.
Ah, orada herkes iyi mi?
Hayır.
Ah hayır. Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Zavallı Pomni mi? Asıl zavallı olan biziz. Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Boğulun iyi olur.
Bu da ne böyle?
He.
Gözlerim beni yanıltıyor mu? Krallıktan bana bir ikram gelmiş. O zaman bir ısırık alıvereyim.
Ay, dostum, biz mideyi indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz. Bizi yemek istemezsin.
Şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şeyi nasıl yiyebilirim ki? Üzgünüm.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Sen de kimsin be?
Ben lokum canavarıyım. Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti. Öyle lezzetlilerdi ki bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
Oh be. Öyle pişmiş. Öyleymiş arkadaş. O gözlerine bak.
Aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
İşte çok iyi bir yere değindin.
Hayır, iyi falan değil.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Jax!
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile. Hoşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
O
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Bekle, sen nasıl?
Ah, kes sesini yer paspası. Al bunu da ört.
Oo, sen bir tür sihirli çilingir ustası olmalısın.
yer pasta.
Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
Ölümle göz göze geldim.
Bekleyin, az önce ne oldu?
Ah kırıldı.
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba?
İstersin bence arkadaşlar, ister ben.
Yoksa hala... Hey, sen iyi misin?
Hayır.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok.
Seni yalnız bırakmak istemem.
Neden ki? Benim hiçbir önemim yok. Ben bir hiçim. Yaşamım, anılarım, dostlarım. Hepsi yalanmış.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey. Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var. Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi? Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Ne önemi var? Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız. Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Ama böyle olmak zorunda değil. Aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım. Ama eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin. Buradakiler epey ilginçler. Bayağı hem
Yani biraz beyinleri yok buradakilerin
de. Belki orada
diyor arkadaşlar.
gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
Neden moral vermeye çalışıyorsun? Yani eline ne geçecek ki?
Sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım. Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Ama ben gerçek biri değilim. Nasıl uyum sağlayacağım?
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin. Ve bir dost iyi olurdu.
Bir dost. Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez. Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu? Onlar biraz ödlektir ve peşimden sürüklemek istemem.
Bu anlaşılabilir. Bu arada adın neydi?
Gamigo.
Ah, vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Pek sayılmaz. Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki. Nasıl yaparız bilmiyorum ama... Peki, aklıma gelen ilk şeyi
Arkadaşlar biraz korkunç bir yolculuk yapacaklar. Sınır geçtiler, sınırın yukarısına nasıl çıkacaklar lan? Arkadaşlar ben onu öğrenemedim hala.
deneyeceğim.
3. bölüm geldiğinde çekmemi istiyorsanız bu videoya 2 like atarsınız artık. Şakadan 10 like Bir de abone olmayı unutmayın.
Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
<laughs> Pek sayılmaz. Ama bir deneyelim. Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
Gidiyorlar. Sınırı geçecekler şimdi. Çıkıyorlar yukarı. Çıkıyorlar vallahi. Reklam gene ya. Devam.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Ne görmeyi umuyordun ki?
Yani ne bileyim, biraz daha zor bir mücadele, kan, vahşet, ölüm kalım.
Eğlenceli görüyordu.
Aman her neyse.
Kaybolduklarına emin miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
Net göremedim ama evet eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bu oldukça endişe verici.
Yani en kötü ihtimalde Caine'den onu bulmasını isteyebiliriz.
Tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum. Ve geçen gün yaşananları hala unutamamış gibi görünüyor. <laughs> Açıkçası benden pek haz ettiğini sanmıyorum.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler. Kendini suçlama.
<laughs> Bak pas pas girmiş.
Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa, evet. Bunu hatırlamana şaşırdım.
Ne diyorum ben ya?
Ha, neyi?
Ha? Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
<laughs> Araba mı tuttu lan seni? Araba mı tuttu lan seni?
Ne kustu lan? Tekrar izleyelim. Bu da kusacak.
Araba mı tuttu lan seni?
Bak ne yapıyor bunlar? Bunlar niye
Bu şey de ne böyle?
Pomni, sen iyi misin? Ne oldu böyle?
Evet, iyiyim. Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Kamyondan neden iki tane oldu?
Pekmez akıyor.
Bunun içi de pekmezle dolu.
<laughs>
Ah evet, öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Keşke Zooble'la beraber sirkte kalsaydım.
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Ha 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 ha, aman ne hoş.
Aa, işte bu Gamigo. O da bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Aa, ama buna izin var mı ki?
Gerçeklik algısı tamamen yerli bir olmuş durumda. Onu burada tek başına bırakmak istemedim. Bu yüzden sirke davet ettim.
<laughs> Aa, bu çok tatlı Pomni.
Şu aptal kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
Size minnettarız. Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Tabii ya, ne demezsin.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Aa, unutmuşum. Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
<laughs> Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Bekle. Az önce ne dedin?
Rica ederiz. Yardım gerekirse ararsınız.
Hoş geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
Ne diyor?
Demek sirk burası ha? Buna alışabilirim.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
O gitti. <laughs>
Bekle, ne?
NPC'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla NPC'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir.
Oo. Ne oldu öyle? Deli diyor.
Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim. Ve bayağıdır içmemiştim de.
Bir bardak su.
Ah, bir an hiç gitmeyecek sandım. Bunun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir. Kane bazen aynı NPC'leri kullanabiliyor. Her şeyi hazırladım. Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin? Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız. Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum. Ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Ağlıyor bak. Üzücü bir sahneye gelmez. Komik olsa.
Bu kadar bitti. Şimdi seslendirmeleri söyleyecekler. Dinleyin.
İnanılmaz Dijital Sirk 2. bölüm seslendirme kadrosu. Pomni Öykü Ertek, Kane Cafer Kadir, Ragatha Miray Özdönmez, Jax Doğukan Akdeniz, Gangle Gültan Yolaç, Kinger Fatih Genel Satış, Zooble Nehir Yıldız, Bubble Miray Özdönmez, Prenses Zeynep Ada Çelik, Gamigu Tan Şahin Kanat, Chat Cankat Mezde, Max Teoman Evran, Lokum Canavarı Arda Donikyan, Çeviri, dublaj, altyazı Orion Records.
Hı. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay.